Hoş geldiniz, hoş geldiniz Türk Turan Dünyamız. Kardeşlerim, kardeşlerim, milli günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu, esen hu. Hepinize buradan saygılarımı sunarım. Saygılarımı sunarım. Kardeşlerim, kardeşlerim, imtiyazlı insanlar. Dedim hep tarih bilen imtiyazlı insandır. İmtiyazlı insandır. Türk Turan tarihi bilen imtiyazlı insandır. Unutmayın bunu. Unutmayın bunu. Tarihi bilmek, geçmişi bilmek, bugünü bilmek, geleceği bilmektir. Sezinlemektir her şeyi. Sezinlemektir. Sezinlemektir. Arkadaşlar, değerlerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Türk Turan'a kim hizmet etmişse onu her zaman hatırlatacağız. Anacağız. Bu bizim olmazsa olmazımızdır arkadaşlar. Olmazsa olmazımızdır. Bugün yaşıyorsak, bugün Türklük varsa, Türklük varsa bu anlattığımız değerli büyüklerimizi, değerli büyüklerimizin çok büyük faydası dokunmuştur. Canlarına olmuştur, işkenceler görmüştür, zindanlarda yatmışlardır. Zulümler görmüşlerdir. Sürgün görmüşlerdir. Acılar çekmişlerdir. Unutmayın. Unutmayın. Bunları yazacağız bir kenara. Bunların hepsini bir kenara yazacağız yani. Çünkü dedim ya, Türklük böyle olur. Kim hizmet etmişse büyük değerlerin hepsini bilecek arkadaş. Bilecek, bilecek. Çünkü o insanların yapıtlarını, eserlerini okuyun. Eserlerini okuyun. Neler çekmişler. Neler neler olmuş. Dedim ya, kitapları vardır, eserleri vardır, yapıtları vardır, hatıratları vardır. Vardır arkadaş, vardır. Ben sadece burada hatırlatırım yani. Ben burada hatırlatırım, siz devam edersiniz. Sizler yapıtlarını bulun, eserlerini bulun. Çocuklarınızı anlatın. Gelecek nesilleri anlatın. Dedim ya, hayatta aptalca şeyleri dinletmeyin. Aptalca müzikleri dinletmeyin. Aptalca programları seyrettirmeyin. Asla, asla. Türk Turan tarihimizi bilen çocuklarımız canavar gibi olurlar, canavar. Kimse onları yıkamaz. Kimse onları yıkamaz ya. Bilirler çünkü. Türk Turan neler yapmıştır. Binlerce yıldan beri, binlerce yıldan beri. Bugün yine değerli bir büyüğümüzü anacağız. Değerli büyüğümüzü gözümüzü takalım, yola devam edelim. Yola devam edelim. Hüseyin Hüsnü Emir Erkilet. Hüseyin Hüsnü Emir Erkilet. bin sekiz yüz seksen üç yılında Gazze'de doğmuştur. bin sekiz yüz seksen üç yılında Gazze'de doğmuştur. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Ankara'da ölmüştür. Ankara'da ölmüştür. Türk, asker ve siyasetçidir. Türk, asker ve siyasetçidir. bin sekiz yüz seksen üç yılında seksen üç yılında Gazze, pardon arkadaşlar, Gazze. bin sekiz yüz seksen üç yılında Kayseri'nin Erkilet nahiyesinde, nahiyesinde doğmuştur. Burada bir yanlışlık oldu. Kusura bakmayın. bin sekiz yüz seksen üç yılında Kayseri'nin Erkilet nahiyesinde doğmuştur. Doğmuştur. Köyün ismi pardon. Gazze. Nahiyesinde doğmuştur. bin dokuz yüz bir yılında Bursa Askeri Lisesi'nden mezun olduktan sonra Harp Okulu'na girip Harp Okulu'na girip beşincilikle, beşincilikle teğmen olarak mezun oldu. Akabinde, akabinde Erkan-ı Harbiye Mektebi'ne girip bin dokuz yüz beş yılında üsteğmenine yükseldi. Üsteğmenine yükseldi. bin dokuz yüz yedi yılında Kurmay Yüzbaşı oldu. Kurmay Yüzbaşı oldu. bin sekiz yüz seksen üç yılında Kayseri'nin Erkilet nahiyesinde doğmuştur. bin dokuz yüz bir yılında Bursa Askeri Lisesi'nden mezun olduktan sonra Harp Okulu'na girip beşincilikte teğmen olarak mezun oldu. Akabinde Erkan-ı Harbiye Mektebi'ne girip bin dokuz yüz beş yılında üsteğmenine yükseldi. bin dokuz yüz yedi yılında Kurmay Yüzbaşı oldu. Kurmay Yüzbaşı oldu Erkilet. Ve buradan ve buradan ikinci Ordu emrine verildi. İkinci orduna, e, ikinci Ordu emrine verildi. bin dokuz yüz sekiz yılında yirmi birinci e, Fırka Kurmay Başkanlığı'na atandı. yirmi birinci Fırka Kurmay Başkanlığı'na atandı. bin dokuz yüz dokuz yılında kol ağası rütbesine terfi ederek İstanbul'a, İstanbul'da Genelkurmay ikinci Şube'ye atandı. İkinci Şube'ye atandı. bin dokuz yüz on on iki yılları arasında Almanya'da Almanya'da öğrenim gördü. Almanya'da öğrenim gördü. bin dokuz yüz on iki yılında Şark Ordusu, Şark Ordusu Hareket Şubesi'ne, Şubesi'ne yirmi iki Kasım bin dokuz yüz on iki tarihinde Çatalca Ordusu Menzil Müfettişliği Kurmaylığının kurmaylığına atandı. Atandı. Ve buradan ikinci Ordu emrine verildi. bin dokuz yüz sekiz yılında yirmi birinci Fırka Kurmay Başkanlığı'na atandı. bin dokuz yüz dokuz yılında kol ağası rütbesine terfi ederek terfi ederek İstanbul'da Genelkurmay ikinci Şube'ye atandı. İkinci Şube'ye atandı. bin dokuz yüz on bin dokuz yüz on iki yılları arasında Almanya'da öğren-, e, öğrenim gördü. Gördü. bin dokuz yüz on iki yılında Şark Ordusu Hareket, Harekat Şubesi'ne yirmi iki Kasım bin dokuz yüz on iki tarihinde Çaça-, Çatalca Ordusu Menzil Müfettişliği Kurmaylığına atandı. bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale, Çanakkale, Seddülbahir, Seddülbahir cephesine, cephesine üç Temmuz bin dokuz yüz on beş tarihinde on dördüncü Kolordu Kurmay Başkanlığı'na getirildi. on dördüncü Kurmay Başkanlığı'na getirildi. bir Mart bin dokuz yüz on yedi tarihinde tarihinde bir Mart bin dokuz yüz on yedi tarihinde kaymakam rütbesine terfi etti. Kaymakam rütbesine terfi, terfi etti. iki Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihinde ikinci Ordu Kurmay Başkanlığı'na atandı. Kurmay Başkanı atandı. üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir yılında İsviçre'ye, İsviçre'ye Bern ateşine, ateşeliğine gönderildi. Ancak Ankara'dan, Ankara'dan yapılan çağrı üzerine, üzerine İstiklal, <clears throat> İstiklal Savaşı'nda Sakarya Savaşı'na katılmak üzere yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde İnebolu'ya, İnebolu'ya, bak şimdi çok önemli arkadaşlar, Seddülbahir cephesine üç Temmuz bin dokuz yüz on beş tarihinde on dördüncü Kolordu Kurmay Başkanlığı'na getirildi. bir Mart bin dokuz yüz on yedi tarihinde kaymakam rütbesine terfi etti. iki Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihinde ikinci Ordu Kurmay Başkanlığı'na atandı. üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir yılında İsviçre, İsviçre Bern ateşeliğine gönderildi. Ancak Ankara'dan yapılan çağrı üzerine İstiklal Savaşı'nda Sakarya Savaşı'na katılmak üzere yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde İnebolu'ya, İnebolu'ya on beş Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarih, on beş Eylül bin dokuz yüz yirmi bir yılında Ankara'ya vardı. Ankara'ya vardı. Ona, on altı Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinden, tarihinden bir Aralık bin dokuz yüz yirmi bir tarihine kadar yedinci, yedinci Tümen e, Komutanlığı bir Aralık bin dokuz yüz yirmi bir tarihinden yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihine kadar da ikinci Ordu Kurmay Başkanlığı görevleriyle, görevleriyle Türk Kurtuluş Savaşı'nda görev aldı. Türk Kurtuluş Savaşı'nda görev aldı. Savaştan sonra savaştan sonra kırmızı kırmızı şeritli İstiklal madalyasıyla, madalyasıyla taltif edildi. Taltif edildi. bin dokuz yüz otuz iki yılında emekli oldu. Emekli oldu. Emekliliğinden sonra emekliliğinden sonra Cumhuriyet Gazetesi Cumhuriyet Gazetesi on beş Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde yılında Ankara'ya vardı. on altı Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinden bir Aralık bin dokuz yüz yirmi bir tarihine kadar yedinci Tümen Komutanlığı Komutanlığında bir Aralık bin dokuz yüz yirmi bir tarihinden yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihine kadar da ikinci Ordu Kurmay Başkanlığı görevleriyle Türk Kurtuluş Savaşı'nda görev aldı. Savaştan sonra kırmızı şeritli İstiklal madalyasıyla taltif edildi. bin dokuz yüz otuz iki yılında emekli oldu. Emekliliğinden sonra Cumhuriyet Gazetesi, Cumhuriyet Gazetesi Ve Çınaraltı, Çınaraltı dergisinde yazılar yazdı. Ve Çınaraltı dergisinde yazılar yazdı. Yazılarında, yazılarında eski Türkler, pardon, yazılarında esir Türkler konusunu işledi. Esir Türkler konusunu işledi. Türk milliyetçiliği ile Turancılığı, Turancılığı eşitledi. Eşitledi. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında yani e, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Yeni Bozkurt dergisinde Esir Türklerin Kurtuluşu konusunu ele alan yazılar yazdı. Yazdı. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Ankara'da hayatını kaybetti. Ankara'da hayatını kaybetti. Ve Çınaraltı dergisinde yazılar yazdı. Yazılarında Esir Türkler konusunu işledi. Türk milliyetçiliği ile Turancılığı eşitledi. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Yeni Bozkurt dergisinde Esir Türklerin Kurtuluşu konusunu ele alan yazılar yazdı. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Ankara'da hayatını kaybetti. Kaybetti. Işıklar içinde yatsın Hüseyin Hüsnü Emir Erkilet. Erkilet. Işıklar içinde yüreğimizdedir, ulu büyüğümüzdür. Gelecek yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Yüreğimdesiniz. Türk Turan Dünyamız. Hoşça kalın.